Arkadaşlar yılan videosu diye başka bir video atmışım. Neyse, video videodur işte. Ve şimdi bir oyun oynayacağız. Ve bir sürü oyun yükledim gördüğünüz gibi. Bu oyunlardan Die Hard'ı oynayalım. Ama ben ismine Die Hard koydum. Die Hard. Die Hard. D-Y-E Hard. D-Y-E H-A-R-D. Ve şimdi boşluk da olacak. Neyse. Open diyor. Açalım. Şunu da kuralım. İnterneti kapat. Böyle silahımız var. Ben bu silahı buradan aldım. Evet. Yalnız böyle karakterim. Gözlük taktırdık. O bizimkiler gözlüklü. İki tane gözlüklü. Birisi ben, birisi de başka. Çok ses geliyor. Mikrofonu kapat. Hadi kapatıyorum.
Selam. Evet. Ses gelmiyor. Lanet olsun. Bu beyaz şeyler var da sadece. Ne yapıyor bunlar? Ha, mikrofon yazısını aldı biri. Ananı. Alamıyor zaten. Oldu. La. Mikrofon şeyine basıyor bunlar. Mikrofona basmayın ya. Aman neyse. Zaten vakti bu oyunun. Şimdi 5 dakika oldu. Ona göre başka bir oyun oynayacağız. Şöyle şarjı takalım. Tamamdır. Şimdi ne oynuyoruz? Mimit. Mimit var. Resim ne kadar iyi yaptığımı gösteriyor. Pixel Swordfish. Yok, bu yılan oyunu. Bu yılan oyununu oynayalım. Aa, internet. Aha, yeni bir yılan. Yeni yılan. Abi ben bu oyunda bayağı bir proydum. Hadi mikrofonu kapatıyorum. Mikrofonu açmak yasak. Hadi bay bay.
Pıtı pıtı Petr'e bir araba alırım. Mahallede kızlara yoldan gözlük atarım. Sağ çek sol çek bir yol atarım. Ben arabanın anasını satarım. Neyse hadi mikrofonu kapat. Şarkım da böyleydi zaten. Kapat.